Herkese merhaba. Son videomda bir müzik klibi playlisti hazırlamıştım benzer klipleri kategorize ederek. Sonra bu fikir çok hoşuma gitti ve yavaş yavaş bir sürü farklı playlist hazırlamaya başladım. Çünkü müzik kliplerini gerçekten çok seviyorum. Ve geçen hafta hazırladığım playlistlerden biri de horror temalı korku ve gerilim öğeleri içeren klipler oldu. Sonra hazır Cadılar Bayramı da yaklaşmışken bu listeyi paylaşayım dedim sizinle. Belki bir ev partisi vermek isteyen olursa televizyonda bu playlisti döndürebilir. Veya sadece Halloween ruhunu yaşamak isterseniz şöyle bir açıp göz atabilirsiniz listeye. Listenin ismine de Horror Pop dedim ve kanalımdaki playlistler bölümünden ulaşabilirsiniz bu listeye. İlk sıraya tabii ki Michael Jackson'ın başyapıtı Thriller'ı koydum. Bu video benim gelmiş geçmiş en sevdiğim müzik kliplerinden. Bir video klipten bekleyebileceğim her şey var Thriller'da. Müthiş kostümler, tatlı bir olay örgüsü, muazzam dans koreografileri. Zamanının çok ötesinde ve asla eskimeyecek bir klasik. Ben hala keyifle izliyorum. Hatta klipte Michael'ın giydiği o kırmızı ikonik ceketi dövme yaptırmayı düşündüm bir ara ama sonra emin olamadım ve vazgeçtim. İkinci klip Rihanna'nın Disturbia klibi. Bu aslında Rihanna'nın en bilindik şarkılarından değil ama ben ilk çıktığı zaman çok çok sevmiştim ve hala benim favorilerim arasındadır. Şarkının isminin hakkını verecek şekilde gerçekten rahatsız edici bir atmosferi var klibin. Hatta Thriller'ı hatırlatacak bir zombi dansı sekansı da mevcut. Rihanna'nın üstünde yürüyen dev tarantulalar ve bir küçücük bir odada bir sandalyeye bağlanmış şekilde bir alçak bir tavanın altında eğilerek dakikalarca durduğu sahneler gibi bir sürü gergin sahne var klipte. Sıradaki altı klibi aslında tek parça gibi düşünebiliriz. The Weeknd'in son videoları bir devamlılık içeriyor. Aynı karakteri, aynı kostümle, aynı makyajla bu altı farklı klipte de görüyoruz. Ve hatta olay örgüsü de bir sonraki klipte, bir önceki klipte kaldığı yerden devam ediyor. Bu videoların ilki iki bin on dokuz Aralık ayında yayınlanan Heartless. Burada The Weeknd'i bir kumarhanede uyuşturucu etkisiyle eğlenirken ve giderek delirmeye başlarken görüyoruz. Sonraki klip Blinding Lights'ta da madde etkisinde araba kullanıyor bu sefer ve ağzı yüzü nedenini anlamadığımız bir şekilde kan içinde. After Hours videosunda da bu kanamanın ilk başladığı noktayı görüyoruz sanırım. Ve bu klipte direkt olarak In Your Eyes videosuna bağlanıyor. E, klibin kaldığı yerden devam ediyor In Your Eyes'da. Burada klip boyunca Weeknd bir kadını takip ediyor ve biz onun bir cinayet işleyeceği izlenimine kapılıyoruz. Klip boyunca bunu bekliyoruz. Ee, ama sonrasında kadının The Weeknd'in kafasını e, kestiğine şahit oluyoruz. Ve bu klip de müthiş şekilde ilk sıradaki Thriller'a yine atıfta bulunuyor. Orada da yine Michael Jackson'ın bir kadınla bir date'e çıkması ve daha sonra onu e, bir şekilde korkutması gibi bir tema vardı ve The Weeknd de e, aynı yolu izleyerek bir saygı duruşunda bulunmuş M J'ye. Until I Bleed Out videosu e, bu timeline'ın tam olarak neresinde kalıyor ben şahsen pek anlayamadım.
Ama bu klip bir parti sahnesinde geçiyor ve e, pek bir olay olmuyor diğerlerinde olduğu gibi. Sadece yine e, The Weeknd'in böyle halüsinojen etkisinde e, bir partide dans ettiğini, e, sağa sola savrulduğunu görüyoruz. Daha sonra e, gizemli başka bir e, yere geçiyor, bir portaldan bir e, Narnia gibi böyle bir kar ortamına geçiş yapıyor. Ben yine bir rüya anı, bir bad trip sekansı gibi yorumladım klibi. Bu seriden son klipte geçtiğimiz hafta yayınlanan Too Late klibi oldu. Serinin belki de en creepy, en ürkünç videosu. In Your Eyes klibinde kesildiğini gördüğümüz e, kafayı, The Weeknd'in başını e, bu klipte görüyoruz tekrar. Ve garip bir çift kız kardeş e, veya ikiz mi tam bilmiyorum. E, buluyorlar bu kafayı ve onu alıp başka bir e, vücudun üstüne dikerek bu e, vücutla ve Weeknd'in e, kafasıyla çeşitli etkileşimlere giriyorlar klip boyunca. Ve bu aslında tam The Weeknd'lik bir hareketmiş gibi geldi bana. Çünkü e, bütün şarkılarında da böyle bir e, alt metin var aslında. Böyle herkes benimle birlikte olmak istiyor, herkes benim peşimde, <laughs> peşimde gibi bir e, söz sürekli mevcut. Ve bu klipte de yine bunu görüyoruz. Yani o başını görüp ona çıldıran iki kadın vesaire.
Oh my God. He is so hot.
Bu kendisinin bir trademark'ı haline geldi diyebiliriz. E, ama video klibe gelecek olursak ben gayet beğendim. Çok kaliteli bir prodüksiyon ve şaşırtıcı, ilginç bir video olmuş. Sıradaki video da geçtiğimiz hafta yayınlanmış aynı şekilde. Bring Me The Horizon diye bir grup. Daha önce duymamıştım aslında. Teardrops klibinden söz ediyorum. Şarkıyı çok sevdim ve klip de tam zaten Halloween döneminde yayınlanmış ve buna çok uygun gerginlikte bir atmosfere sahip. Yine çeşitli madde bağımlılıklarına sahip bir karakter gösteriliyor bize. Ve metaforik olarak bu bağımlılıkların içinde boğulmasını izliyoruz aslında klipte. Gerçekten suda, e, suyun altında geçiyor birçok sahne. En sonunda da suya bir el uzanıyor ve onu yukarı çekiyor. Ve bunun da e, müzik grubunun diğer üyeleri olduğunu görüyoruz. Yani bir şekilde o müziğin gücüyle e, kendini bu bataklıktan kurtarmış oluyor. Ve bu şekilde bir mutlu sonla bitiyor klip. Sıradaki klip de çok benzer bir atmosferde. Eminem'in en sevdiğim şarkılarından olan üç A M. Zaten şarkı sözleri başlı başına bir gerilim hikayesi. Daha az korkunç bir klip düşünülemezdi bu şarkı için. Listenin en bol kanlı ve cinayetli kliplerinden diyebiliriz. Buradan Rammstein'ın bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Du riechst so gut klibine geçtim. Bu da Thriller gibi bir başyapıt ve bir klasik, mutlaka izlenmeli.
Şarkı çok iyi, klip çok iyi. Ben Rammstein zaten çok severim ve bu da en sevdiğim şarkılarından. Till Lindemann'ı klipte bir çeşit biçim değiştirici vampir slash kurt adam olarak izliyoruz. Dracula'yı okuduysanız onun yeteneklerine sahip Dracula tarzında bir vampir diyebiliriz. Klibin hikayesini detaylı olarak anlatmıyorum ama mutlaka açıp izleyin, pişman olmazsınız. Marilyn Manson'ın Tainted Love klibi bu listenin olmazsa olmazlarından. Zaten Marilyn Manson'ın kendi personası ve e, görünüşü e, herhangi bir klibini bu listeye sokmak için yeterli. Bu efsanevi klipte Manson'ın dahil olup tabiri caizse gençleri yoldan çıkardığı bir e, lise partisini gösteriyor bize. Poppy'den Sit Stay klibini ekledim sıraya. Biliyorsunuz Poppy de zaten başlı başına ürkütücü bir figür. Bu klibi de liste için araştırma yaparken fark ettim. Geçtiğimiz Mart ayında yayınlanmış ve bayağı tüyler ürpertici bir klip. Sıradaki klip Sharon Needles'tan. Kendisi zaten Halloween denilince ilk akla gelmesi gereken isimlerden bence. RuPaul's Drag Race'in dördüncü sezon birincisi ve hep böyle korku temalı kılıklarıyla bilinen bir drag queen. Video klipleri de oldukça korkutucu. Ben sadece bir örnek seçtim ama aslında bütün kliplerini belki de bu kategoriye dahil edebiliriz. Bu seçtiğim klipte de çeşitli Dracula tasvirleri görüyoruz. Nosferatu var, klasik ve modern Dracula kostümleri var ve bir yandan da hepsi drag. Klibin pek bir hikayesi yok ama settingi ve moduyla tam bir Halloween klibi. Sıraya Heads Will Roll klibini koydum Yeah Yeah Yeahs grubundan. Şarkıyı çok severim gerçekten ve modu da bu listeye gerçekten çok uyuyor. Klipte bir kurt adam sahnedeki solistimize saldırıyor ve diğer bütün grup üyelerini de parçalara ayırıyor. İçlerinden de kan yerine kırmızı glitterlar fışkırıyor. Kate Bush'un The Dreaming klibi geçenlerde YouTube önerilerinde karşıma çıktı. bin dokuz yüz seksen ikide yayınlanmış bir klip ve bu sanatçıdan aslında daha önce haberim yoktu ve gerçekten çok ilginç işler yapmış zamanında. Bu klipte de bir takım zombilerle enteresan bir dans performansı sergilemişler. Modelin Pembe Mezarlık klibini hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, açıkçası bir tane de bizden Türkiye'li bir klip koymak istedim listeye. Aklıma da ilk bu geldi çünkü e, gotik kostümlerle ve mekanlarla dolu bir klip. Klibin büyük bölümü Haunted House diyebileceğimiz bir evde geçiyor ve bir adet de ruh çağırma sekansı mevcut. Listeye Evanescence'dan da karanlık bir klip koymasam olmazdı. Sweet Sacrifice klibini aldım listeye. Pek bir olay yok klipte ama böyle ateşler içerisinde küçük bir odada şarkı söylüyor Amy Lee ve bu yüzden atmosferi bu listeye çok uygun gibi geldi. Kim Petras'ın Icy videosunu koydum. Aslında burada açıkça e, horror diyen bir öğe yok ama e, genel modu çok gergin geldi bana klibin. O yüzden hani bu listeye yakışacağını düşündüm. Şarkıcıyı klipte uzunca bir süre cam bir kutunun içinde hapsolmuş şekilde izliyoruz. Son olarak Madonna'nın Ghost Town'ı ile bitirmek istedim listeyi. Klibin başında introda bir takım nükleer patlamalar görüyoruz ve klip de kıyamet sonrası distopik bir dünyada geçiyor. Madonna'nın son sağ kalanlardan olduğunu anlıyoruz ve klip boyunca boş sokaklarda yıkıntılar arasında yürüdüğünü görüyoruz. Sonra bir adamla karşılaşıyor ve adamın Madonna'yı öldüreceğini hedef aldığını görüyoruz.
Ee, ama daha sonra son yaşayanlardan biri olarak onu öldürmeye kıyamıyor ve yanına gidiyor. Sonra e, dans etmeye başlıyorlar. Klibin son karesinde de yanlarında bir çocuk ve bir köpekle beraber uzaklara doğru yürümelerini seyrediyoruz. Ve bu şekilde umut verici bir sahneyle bitmiş oluyor klip. Bu playlisti de böyle korkunç görüntülerden sonra yine iç karartıcı ama umut da veren bir video ile bitirmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Listeye de bahsettiğim gibi kanalımdaki playlistlerden ulaşabilirsiniz. Bunun gibi farklı liste önerilerinizi veya varsa bu listeye de ekleyebileceğimiz klip önerilerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Bu tarz yeni müzik klibi playlistleri, klip incelemeleri, kitap incelemeleri de yapmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz şeyler ilginizi çekiyorsa kanala da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.